Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i arkadaşlar söylediler. 1989 yılından beri anıyoruz ve anlamaya çalışıyoruz. Peygamberi ananların sayısı çoğalıyor, anlayanların sayısı azalıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ananlar çoğalıyor, fakat ahlakıyla ahlaklananlar azalıyor. Nasıl bir şeydir bu ki? Nasıl bir anmadır ki? Menkıbelerle, müziklerle Peygamberimizi yad ediyoruz. Şuradan çıktıktan sonra benim konuşmalarımdan size hiçbir şey kalmamışsa eğer burada, ben de boşuna geldim, boşuna gidiyorum. Eğer bir şey bırakıp vere anlatamamışsa, ayetler okuyorum, hadisler okuyorum ki bir şey zihnimizde yer etsin ve kalsın diye. Biz Peygamberimizin neyini seviyoruz? Üç şey sıralayayım size. Hangisini seviyorsunuz? Hırkasını mı seviyorsunuz? Hayatını mı seviyorsunuz? Mirasını mı seviyorsunuz? Bugünkü uygulamayı söyleyeyim. Hırkasını seviyoruz. Peygamberin hırkasına talip olsak, bir hırkası olsa bütün dünyaya teşhir ederiz, öper, kucaklarız, ölürken de onu kabrimize koymak isteriz. Hırka adamı kurtarmaz. Ne diyoruz? Dervişlik olaydı tac ile hırka, biz de alırdık onu 30'a 40'a. Peygamberimizin hayatına talip olacağız. O nasıl bir hayat yaşamışsa biz de öyle bir hayatı yaşamaya çalışacağız. Ya Resulallah dedi, seni çok seviyorum dedi bir genç. Peygamberimiz dedi ki gerçekten mi? Vallahi çok seviyorum. O zaman belana hazır ol dedi. Peygamberi seven belalara hazır olacak. Habbab bin Erat'ın sırtında kızgın demir söndürüldü. Hazreti Hubeyb idam edildi. Hazreti Osman radıyallahu anh hasıra sarıldı. Zübeyir ibn Avvam'a ateş yakılıp ızdırap verildi. Hazreti Hubeyb idam edildi. Abdullah İbni Mesud Harem-i Şerif'te Kur'an okuduğu için dayak yedi. Ebu Zer el-Gıfari dövüldü, bayıldı, ayılınca sanki kırmızıya boyanmış bir heykeldim dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın saçları ve sakalları koparıldı, kanlar üzerini kana buladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin başına hayvan işkembeleri konuldu. Biz ne yaptık? Bize ne oldu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte 10.000 kişi Mekke'nin fethinde yola çıktı. Bir Ramazan ayıydı. Bakınız şimdi. Bir Ramazan ayıydı. Ramazan ayında susadılar. Acıktı ashab. Yola yürüyemediler. 10.000 kişi bu. Peygamberimize geldiler. Ya Resulallah dediler. Yürüyemiyor ordu. Ne oldu? Açlıktan ve susuzluktan. Getirin bir su dedi. Aldı böyle bir suyu. Çıktı yüksekçe bir yere. Ey ashab bakın dedi. İkindi vakti peygamber orucu bozdu.
Oruç bozdu peygamber, oruç. Biri de kalkıp çıkıp da ya Resulallah sen ne yapıyorsun? 60 gün kefaret tutacaksın demedi. Gününe gün tuttular. Bu millete ne kadar kefaret tutturduk biliyor musunuz? Haddi hesabı yok. Her neyse. O sırada ne oldu biliyor musunuz? Peygamberimizi görenlerin bir kısmı orucu bozdular. Peygamber bozdu çünkü. Ama bir kısmı bozmadı. Tövbe tövbe, Ramazan'da oruç bozulur muymuş canım dediler. Peygamber oruç bozuyor, bu aklı evveller oruç bozmuyor. Biraz sonra ordunun bir kısmı geride kaldı. Ya Resulallah dediler, bir kısmı gelemiyor. Niye gelemiyor? Onlar orucu bozmadı. Dedi ki ben oruç bozdum, onlar oruç bozmadılar. Çıktı bir yere bir hutbe okudu. Onlara aynen şunu söyledi. Siz dedi, ulaike humul usat dedi. Asilersiniz siz dedi. Siz peygamberden daha mı fazla Müslümansınız? Peygamber oruç bozuyor, sen oruç bozmayacaksın. Bugün yok mu? Suudi Arabistan'a hacca gittiğinizde görmüyor musunuz? Arafat'ta ülkenin Diyanet İşleri Başkanı Arafat duası yapıyor, ötekiler kendi başlarına tutmuşlar dua yapıyorlar. Müslümanların duasına katılmıyor. Birlik olacağız. Nasıl birlik olacağız? Bütün Müslümanlar Arafat'ta buluşmuşlar, dua ediyorlar. Bir grup çekilmiş bir kenara, onlar kendileri ayrı dua ediyorlar. Onların ibadetleri ayrı, namazları ayrı, vakfeleri ayrı, vakfeleri ayrı. Hatta ben Mekke imamının peşinde kılıp da bu namaz olmadı deyip iade edenleri bilirim. Birlik olacağız ama Müslümanlar birlik olacak. Siz birlik misiniz? Kaç tane caminiz var orada? Kaç kişi aynı birlikte camilere gidip geliyorsunuz? Niye böyle, bu halimiz nedir? Cemaatler var. Bir sürü cemaatler var, vakıflar var, dernekler var. Siz hiçbir cemaat liderlerinin bir bayram günü hep bir araya geldiğini gördünüz mü? Bunlar dini en güzel temsil ediyorlar, biz öyle biliyoruz. Hiçbir cemaat liderleri toplanmışlar da bayramda bayramlaşıyorlar. Gördünüz mü siz bunu? Hep İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk ederiz. Bizi dosdoğru yola yönelt deriz. Hep Muhammed ümmeti olarak namazda okuduğumuzu dışarı çıkınca yalanlarız. Hele bunlardan daha aklı evveller var. Müslümanların birliğini bırakmış da gayrimüslimlerin birliğiyle uğraşıyor. Böyleleri de var. Ve nahle ve netruku men yefcuruk diyor. Kunut duasında okuyor. Ben facirden de kafirden de uzağım diyor. Onlarla beraber iş tutuyor. Ya nasıl birlik olacağız? Bu ülkenin hocaları birlik değil. Televizyonları görmüyor musunuz? Medyatik allameleri.
Yıllarca Hindistan uleması taşla istinca yapılır mı yapılmaz mı bunu tartıştı. Birisi dedi ki yapılır dedi, kurtuldular. İran uleması batıdan İran'a giren domates yenir mi yenmez mi bunu tartıştı. Biri dedi ki canım nimettir yenir dedi. O da kurtuldu. Osmanlı uleması yıllarca ülkeye giren tütünü tartıştı. Haram mıdır, mekruh mudur? Biri o zaman dedi ki tahrimen mekruh, harama yakın mekruhtur dedi. Bitti. Son dönemlerde ne gördük biz televizyonlarda? Kökten dincilik, radikalizm, bunu tartıştık yıllarca. Beyinler bunu tartıştı. Şimdi neyi tartışıyor? Hazreti Adem ilk insan mıdır değil midir? İlk insan olsa ne olur, olmasa ne olur? Benim dinime bana bir faydası var mı? Ya bu insanların imanı gitmiş. Dünyanın bugün en büyük problemi, en büyük sorunu ateistlik, inançsızlık. Türkiye'de bile Diyanet İşleri Başkanlığı bir araştırma yaptı. Peygambersiz de din olur diyenlerin sayısı %25'lere çıktı. Ülkenin dörtte biri diyor ki peygambersiz de din olur. Sen insanların imanıyla uğraşsana, tevhidiyle uğraşsana, sana ne Adem'in ilk peygamber mi son peygamber mi olur? Beyinler, kafalar bunu tartışıyor. Hocalar birlik olacakken ayırıyorlar insanları. Öbürüne karşı koyuyor. Yok öyleydi, öbürü öyle değildi. Avam da bunu dinliyor. Hocalar birlik olamamışlar. Bize ne birlikten bahsediyorlar bunlar? Bizi bu hale düşürdüler. Yazık oldu bize. Her ne olduysa bize bizden oldu. Ali İmran suresinde neden başımıza geldi bunlar deyince Allahu Teala kul huve min indi enfusikum, kendinizden geldi, kendinizden. Size gelen başkasından değil, kendinizden. Hocalar çıktı, mollalar çıktı. Dünyada neler oldu biliyor musunuz? Sudan'da bir olay oldu. Meryem, Yahya, İbrahim isminde bir kız. Bir Müslüman Sudanlı ile bir Hristiyan kadın evlendi. Evlenebilir mi? Evlenebilir. Ben tavsiye etmiyorum. Ama evlendi. Burada da var. Dinen evlenebilir. Evlendiler. Fakat adam, Müslüman olan o adam sokakta bıraktı hanımını, çocuğuyla bile bıraktı. Bir bayan, bir kızı doğmuştu. Çocuğuyla bıraktı, kayıplara karıştı. Bakınız Meryem, Yahya, İbrahim diye girin YouTube'a, orada bulacaksınız. Kız büyüdü. Ama Hristiyan bir ananın elinde büyüdü. Ve Hristiyan olarak büyüdü. Bizim de çocuklarımız Hristiyan olarak büyüyorlar. Büyüdü. Büyüdükten sonra Hristiyan bir erkekle evlendi. Ama nüfusta İbrahim'e bağlı, kütüğüne bağlı. Yani Müslüman bir adamın çocuğu. Babası yok ama ortada. Müslüman terbiyesi almamış kız. İslam nedir bilmiyor. Hristiyan bir anada doğdu. Baba kayıp.
Hristiyan bir erkekle evlendi. Oh, sen nasıl Hristiyan bir erkekle evlenirsin? Mürted oldu. Mürted olanın hükmü ölümdür. Fetva verdi Sudan hükümeti. Sonra dedi ki, zina da yaptın, zina yapmanın cezası da recimdir. Haydi bakalım. Dünya ayağa kalktı, zor kurtardılar. Bu fetvayı veren de bir Müslüman da verdi. Bu nasıl bir fetvadır Allah aşkına? Bu çocuğun suçu ne? Daha dehşetlisi nerede yaşandı biliyor musunuz? 20 Mart 2015, yani geçen sene. Bir sene önce Afganistan'da yaşandı. İnternete girin, Ferhunda diye girin, Ferhunda göreceksiniz. Ne oldu biliyor musunuz? Bakınız, kanı donduracak hadise dedim ya size, bu oldu. Vallahi bunu her anlattığımda tüylerim diken diken oldu. Böyle bir Müslümanlık olmaz. Dehşete kapılıyorum vallahi. Ferhunda denilen kız Afganistan'da İlahiyat Fakültesini bitiriyor. 28 yaşında bir kız. İlahiyat Fakültesini bitiriyor. Filmleri yapıldı. Girin bak göreceksiniz, akşama bakın. İlahiyat Fakültesini bitirdi, camilerde kadınlara vaaz ediyor. Bir caminin kapısında muska satan bir adam gördü. Muska satıyor. Çocuğu olmayan kadınların parasını alıyor, onları kandırıyor. O adam zaten dinden çıkmış. Bir de ona giden ahmaklar var. Onlar da dinden çıkmış. Buna inanıyorlar. Allah herkese bir nasip verdi. Herkesin nasibi var. Siz köy kızlarının hiç bekar kaldığını gördünüz mü? Köy kızları evleniyorlar. Ama çarşıya gelen süslü püslü kızlar evlenemiyorlar. Niye? Ben bunu çok araştırdım. Ne buldum biliyor musunuz? Allah herkese bir nasip verdi. Herkesin bir nasibi var. Her kızın bir nasibi var. Her erkeğin de bir nasibi var. Ama nasibimiz bizi bulmasın diye biz farklı farklı şeylere bürünüyoruz. Bizim bir doğal güzelliğimiz var. Allah'ın boyası, sıbgat Allah. Allah bize bir boya vermiş. Biz şimdi önce kendimizi değiştiriyoruz. Farklı bir insan oluyoruz. Farklı bir insan olduğumuz için bizim nasibimize düşen erkek bizi bulamıyor. Çünkü biz biz değiliz, farklıyız biz. Farklı bir renkte, farklı bir boyada, farklı bir çeşitteyiz. Bu sefer biz o halimizle nasip aramaya kalkıyoruz. Halbuki bizim nasibimiz yazılmıştı. Bizim doğal bir güzelliğimiz vardı. O Allah'ın yarattığı bir güzellikti. Biz ondan çıktık şimdi. Çeşitli şekli renklere büründük, elbiseler, şu bu vesaire. Başka bir insan olduk şimdi biz. Bizim nasibimiz bizi arada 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 bir türlü bulamadı. Çünkü bizim nasibimiz farklıydı, farklı birisiydi. Bu da o haliyle bir adam buldu. Bir adam buldu. O onun güzelliğine, dış şeyine bakarak bu olur dedi, onunla evlendi. O evlendikten sonra aradan çok zaman geçmedi, dedi ki ya benim bu sokakta gördüğüm kız bu kız değil.
Bu şimdi eve geldi, o yüzünü şey yaptı, pudralar çıktı, yüz değişti. Ben dedi bunu beğenmiyorum dedi, boşamaya kalktı. Ya niye boşama oluyormuş? Böyle oluyor işte. Sen doğal halini muhafaza etsene, en güzel halini. Bu Ferhunde olayına gelelim. Bu kız, bu Müslüman kız o adama gitti. Afganistan'da oluyor. Dedi ki yaptığın dine aykırıdır dedi. Hurafedir, batıldır. Kadınları kandırma dedi. Ho, sen misin bunu diyen? Hemen kıza bir yafta koydular. Kur'an'ı yaktı bu. Kur'an'ı yaktı. Başladı o molla etrafa. Kur'an'ı yaktı bu kız. İslam düşmanı, Kur'an düşmanı. Bunu duyan herkes geldi. Geldi. Allah Allah Allah, Allahu Ekber diye geldi. Kız dedi ki ben Müslümanım. Bir Müslüman Kur'an yakmaz dedi. Kızı dinleyen ki. Hücum ettiler kıza. Saçlarını çekiyorlar. Başörtüsünü aldılar. Tekme, tokat yolda sürmeye başladılar. Allahu Ekber nidaları ortalığı yıkıyor. Yetmedi. Çıkardılar bir binanın üzerine. Binadan aşağı attılar altına. Yine ölmedi kız. Yetmedi. Bir arabayla üzerinden geçtiler. Bu da yetmedi. Götürdüler bir nehrin kenarında yaktılar bu kızı. Gittiler ailesine dediler ki kızımız sapıttı. Sen sapıttı bizim kızımız de dediler kıza. Bunu yapanlar Allahu Ekber, Allahu Ekber nidalarıyla yaptılar. Ve bunlar beş vakit namazını kılan Müslüman, belki teheccüd namazını da kılıyorlardı. Şimdi hangisi Müslüman? Bu yanan kız mı Müslüman? Bu adam mı Müslüman? Bu kız engel olmaya çalışıyor. Yaptığınız batıldır, hurafedir diyor. Vay sen misin bunu yapan? Sen dinden çıktın, sen efendim Kur'an'ı yaktın diye iftira attılar kıza. Yargılandılar. İdama mahkum edildi birkaç kişi. Fakat daha sonra idam cezaları da kalktı. Bu da Müslüman bir kere. Ya ne haldeyiz düşünün işte. Hikaye anlatmıyorum size. Misaller veriyorum. Girin göreceksiniz. Bu arada saatimize de bakalım. Ha, vakit dolmuş. Birkaç önemli bulduğum birkaç hususu daha sizinle paylaşayım. Yani öyle diyor Muhammed İkbal, Afganistan'ın dev şairi, Ferhundelerin başına gelecekleri bildiği için diyor ki, Sufiye selam olsun, bize dini getirdiler. Fakihlere selam olsun, bize dini getirdiler. Fakat getirdikleri dini ne Allah tanıdı, ne peygamber tanıdı, ne de getiren melek tanıdı diyor. Allah o dini görünce şaşırdı diyor İkbal. Peygamber görünce şaşırdı. Melek de tebliğ ettiği dini görünce şaşırdı. Bizim tebliğ ettiğimiz din bu mu? Böyle insanları görünce.
Onun için eleysallahu bikafin abde, Allah kuluna yeter. Öyleyse İslam'ı biz kaynağından öğrenmeliyiz. Kaynağından. Kaynağından öğrenmeliyiz. İslam'ın kaynağı nedir? İslam'ın kaynağı Kur'an'dır. İslam'ın kaynağı Kur'an'dır ve sahih sünnettir. Daha fazla uzatmadan şu misalle bitireyim. Misalimi iyi dinleyin. Anlayabilmeniz iyi dinlemenize bağlı. Doktorlarımız varsa tenzih ediyorum onları. Adamın bir tanesi kulakları uğulduyor, gözü pörtlek gibi dışarı çıkıyor, yüzü de kızarıyormuş. Doktora gitti. Doktor bey, gözüm pörtlek gibi dışarı çıkıyor, kulaklarım uğulduyor, yüzüm de kızarıyor. Doktor muayene ediyor. Diyor ki, bademciklerinden kaynaklanıyor. Ne olacak? Alacağız badem. Al diyor, al da kurtar beni. Adamın bademciğini alıyorlar. Fakat adamın kulağının uğuldaması, yüzünün kızarıklığı, gözünün pörtlek gibi dışarı çıkması geçmiyor. Bu sefer ikinci bir doktora gidiyor. İkinci doktor da muayene ettikten sonra diyor ki, senin bu durumun diyor dişlerinden kaynaklanıyor. Ne olacak? Alacağız. Hepsini mi? Aldı, kurtar beni. Bütün dişlerini söküyor. Fakat adamın gözünün